Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte açılım yapıyoruz. Yeni serimiz yok. Bu yeni seri sanıyorsanız bu yeni seri değil. Yaptığımız bir seri. Yani evet arkadaşlar, bunun altıncısı kalmıştı. Onu yapacağız bir de. Şimdi serilerimize geçelim. Evet arkadaşlar, çizgi film karakterleri, işte böyle bir şeyler çıkartmıştık biz en son. Şimdi serimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir tane çizgi film. Arkasında ya da son paketi. Bu da sizinle birlikte diğerlerini açmıştık. Şimdi bunu hemen yapıştırıyorum. Şöyle bir karakter. Bunu arkadaşımın defterinin üzerinden çizmiştim. Şimdi ama onu beraber değiliz. Çok yakın evlerimiz aslında ama ben gitmiyorum. İzin vermiyorum. Neyse. Baş harfi de L ile başlıyor. Neyse. Şimdi bunu çok önceden çizmiştim. İki yıl falan önce olur. Ben bunu neden yapıştırmayayım? Hatıra olarak kalsın. Hem de çizgi film karakter, karakter olduğu için kalsın dedim. Evet, diğer serimize geçelim. Diğer serim Gardırobum serisi. Şimdi hemen sabitleyip açıyorum. Evet arkadaşlar. Bu arada siz neden abone olmuyorsunuz her izlediğinizde? Şöyle. Şimdi bunu açalım. Öncelikle elbiselerin yok. Öncelikle bedenini açalım. Şöyle. Bir kız. Bunun elbisesi de var tabii ki de. Ve sonradan şey yapacağım. Ben bunu yapıştırıp geliyorum. Bazen yırtılıyor arkadaşlar. Onu güzel, güzelce açmak gerekiyor. Şimdi ben yapıştırıp geliyorum. Hem telefonla çekmek hem de yapıştırmak biraz zor. O yüzden bir yere sabitlemem gerekiyor sizi. Bu saçı dümdüz şöyle bir saç yapmak istedim. Arkadaşlar, siz oyun oynuyor musunuz genelde? Bu kanalıma, benim kanalıma oyun videoları gelecek yakında. Çünkü yani okula gitmediğim için şey olacak yani. Ben çok da bu şey, şeylerden anlamayacağım. Mesela böyle defter kalem alamam. Annem falan kızıyor ki yani neden boş boşuna alışveriş yapıyorsun. Ben boşuna boşuna olduğunu sanmıyorum. Böyle. Neyse. Şimdi giyindirelim hemen.
Elbisesi bu. Pembiş pembiş çok güzel. Korse gibi yaptım buraları falan. Şimdi yapıştırıyorum hemen. Böyle oldu. Şimdi hemen ayakkabılarını da açıyorum. Şöyle renkli yaptım. Arkadaşlar videoları çekerken çok zorlanıyoruz. Arka planda siz bilmiyorsunuz. Bu yüzden lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Daha son hali. Diğer serimize geçelim. Evet, tema serimiz bu da. Şimdi hemen size sabitleyip açıyorum. Evet arkadaşlar, tema serimiz şu. Hemen açıyorum sizin için. Evet, şöyle bir tokalar çıktı. Böyle adları falan yazıyor buradan. Sanki öyleymiş. Neyse, yırtılıyor ya hepsi. Nasıl yapmışsamsa yırtılıyor hepsi. Şöyle şurayı yapıştırıyorum arkadaşlar. Yer yapmıyorum artık. Ayıcık çıkmıştı bir öncesinde. Ondan önce de kalem çıkmıştı. Ondan önce çorap çıkmıştı. Çok tatlı. Şimdi diğer serimize geçelim. Evet arkadaşlar, bu serimizin sonuncusu altıncı olacak. Hani hepsinden en sevdiğim bu. Sizce hangisi? Shortslarda yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi sabitleyip açıyoruz diğer paket. Bu arada kızların tacını yapıyoruz biz. Yani kızlar şey yapmıyoruz. Ben zaten üstüne koyuyorum. Hep görüyorsunuz. Yazılar olabilir arkasında, kusura bakmayın için. En sonunda size göstereceğim zaten, göreceksiniz. Şimdi tacını çıkaralım. Buradan. Arka planda çok uğraşıyoruz arkadaşlar. Bunu yine söyleyeyim. Diyecek zaten videoya çekiyorsun, paylaşıyorsun. Öyle bir şey yok. Editliyorum beş saat. Ve üzerine ses kaydediyorum. Çünkü bazılarında ses olmuyor. Böyle oldu. Diğer serimize geçelim. Evet arkadaşlar, anime serisinden sonuncu kalmıştı bu. Buna soru işareti koymuştum. Şöyle. Şimdi hemen açıp bakalım. Şöyle hemen açıyorum arkasını. Şimdi şöyle mavi renk yaptım bunu. Farklı olsun diye diğer. Hemen şimdi yapıştırıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunlar kendi yaptığım animeler. Yani gerçek hayatta yoklar. Kendim yapıyorum hepsini. Kendi düşüncemle yapıyorum. Yani gerçek hayatta böyle bir şey göremezsiniz. Özel diyelim.
Böyle oldu. Şimdi diğer serimize geçelim. Pişirme serisi. Pişirme serisinde çilek çıkmıştı. Şimdi ne çıkacak bakalım. Ben biliyorum ki siz pişirme serisini çok seviyorsunuz. Neden diye soracak olursunuz. Çünkü paketleri güzel. Beğeniyorsunuz bence. Ben şimdi orada bir durun. Şöyle bir çikolata çıktı arkadaşlar. Çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı. Bazıları tatsız kötü diyebilir ama bence çok tatlı. Böyle çileği yanar. Böyle tamam neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.